Evet, dokuzuncu soruya geldik. Yukarıdaki dizelerde hangi zamirler vardır? Dizeleri okuyalım. Dedim elinde gül dalı tutan çocuk, gülü nerede dalın? Gül benim, dal yok dedi çocuk. Şimdi kelimelere tek tek bakalım. Dedim fiildir. Elinde isim. Gül dalı. Şimdi gençler, iyelik zamirinin diğer ismi neydi? İyelik ekiydi. Şimdi gül dalı dediğimizde bu aynı zamanda belirtisiz ad tamlamasıdır. Ne dalı? Gül dalı. Burada iyelik zamiri var. Bir zamiri bulduk. Ek halindeki zamir. Gülü nerede dalın? Şimdi nerede kelimesi de soru zamiridir. Devam edelim. Gül benim, dal yok dedi çocuk. Şimdi ben kelimesi neydi? Kişi zamiriydi. O halde hangi zamirler varmış? İyelik zamiri, soru zamiri ve kişi zamiri. Şimdi A'da dönüşlük zamiri yok. B'de belgisiz var, bu da yok. C'de kişi, soru, iyelik. Gördüğün gibi üç zamir de C seçeneğinde var. Cevabı da bulmuş olduk. Evet gençler, onuncu soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisinde ne sözcüğü soru zamiridir? Şimdi soru zamirini yine kısaca hatırlayalım. Cevabı ya bir isim oluyor ya da bir zamir oluyor. Tek tek okuyalım. Ne bakıyorsun böyle yüzüme? Şimdi burada ne kelimesi var fakat başka bir anlam yüklüyor. Ve burada fiile yöneliyor. Ve ne kelimesi yerine niçin kelimesini ne yapabiliriz? Getirebiliriz. Getirebildiğimiz için buradaki ne kelimesi soru zarfıdır. Cevap bu değil. Az önce gelenler ne tarafa gittiler? Şimdi ne kelimesi var fakat isme yönelmiş. Şimdi ne yerine hangi kelimesini getirebilir miyiz gençler? Hangi tarafa? Evet, getirebiliyoruz. O halde bu soru sıfatı olur. Bu da değil. Üniversite sınavı ne gün yapılacak? Şimdi ne kelimesi var? Yine isme yönelmiş. Ve buraya hangi kelimesini de getirebiliriz. Üniversite sınavı hangi gün yapılacakmış? Yine soru sıfatıdır.
Değil. Birkaç gün önce ne dedim sana? Şimdi ne kelimesi var. Mesela cevap verelim. Ne dedim? Şunu dedim. Ya da onu dedim. Şunu onu kelimeleri nedir? Zamirdir. Ve böylelikle cevabı da bulmuş oluyoruz. D seçeneğinde ne kelimesi soru zamiridir. E'ye bakalım. Burada hala ne bekliyorsun? Şimdi ne kelimesi niçin anlamında kullanılmış. Ne demiştik? Ne yerine niçin geliyorsa soru zarfı olur. Evet gençler, şimdi on birinci soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde beş farklı türde zamir vardır? Şimdi tek tek okuyalım. Bunu o kendi yarına kadar bitirsin. Şimdi bunu sözcüğü işaret zamiridir. O kelimesi kişi zamiri. Kendi kelimesi de dönüşlülük zamiridir. Gördüğünüz gibi burada üç çeşit zamir var. Bu değil. Bizden beş çeşit isteniyor. İş yerindeki bu dağınıklık hepimizin canını sıkıyordu. Şimdi hepimiz belgisiz zamir. Sadece bir tane var. Bir de burada hepimizin canı derken iyelik zamiri de var. Ek halindedir biliyorsunuz. Bu da değil. Üçüncü cümleye bakalım. Benim masamı oraya kim götürdü? Şimdi ben kelimesi kişi zamiri. Masam derken burada iyelik zamiri var ek halinde. Oraya kelimesi işaret zamiri. Kim kelimesi de soru zamiri. Burada da gördüğünüz üzere dört zamir var. Bu da değil. Çocuklardan biri sizin kendi kitaplarınızı orada bulmuş. Şimdi biri kelimesi belgisiz zamir. Siz kelimesi kişi zamiri. Kendi kelimesi dönüşlülük zamiri.
Kitaplarınız iyelik zamiri. Biliyorsunuz iyelik zamirine iyelik eki de deniyor. Orada kelimesi de işaret zamiridir. Gördüğünüz üzere belgisiz zamir, kişi zamiri, dönüşlük zamiri, iyelik zamiri ve işaret zamiri var. Toplam beş farklı çeşit zamir olduğu için cevabımız bu oluyor. Son seçeneğe bakalım. Onlar şuna herkesten çok güvenir. Onlar kelimesi kişi zamiri. Şuna işaret zamiri. Herkes belgisiz zamir. Gördüğünüz üzere üç çeşit zamir olduğu için bu değil. De, cevabımız D seçeneği. Evet, on ikinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisinde kişi zamiri yönelme eki almıştır? Yönelme ekini hatırlayalım. Neydi? E A ekiydi. A seçeneğini okuyalım. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Şimdi kimse kelimesi belgisiz zamirdir. Tamam, yönelme ekini almış fakat soruda bizden kişi zamiri dendiği için cevap bu değil. Tüm eski eşyalarını buna koyabilirsin. Şimdi bu kelimesi işaret zamiri. Gördüğünüz gibi yönelme durum ekini almış fakat kişi zamiri olmadığı için bu da değil. Bu olaydan sonra şuna hiç güvenmiyorum. Şu kelimesi işaret zamiri. Gördüğünüz gibi yine yönelme durum ekini almış fakat kişi zamiri olmadığı için bu da değil. Bu şairin en sevdiğim şiirini sana söyleyeyim mi? Şimdi sana kelimesine dikkatli bakalım gençler. Aslında bu kelime sendir. Yönelme durum ekini alınca sen kelimesindeki ince ünlü ne olmuştur? Kalınlaşmış ve sana şekline dönüşmüş. Bunu aynı zamanda ne diyoruz? Ünlü değişimi, yani ses olayıdır da aynı zamanda. Bu Türkçedeki istisnai bir durumdur. Bir de ben kelimesine yönelme eki getirdiğimizde aynı durumu görüyoruz. Yine bendeki ince ünlü ne olur? Kalınlaşıyor ve banaya dönüşüyor. Cevabı da bulmuş olduk. E'ye bakalım. Bu olayı sakın başkalarına anlatma. Şimdi başkaları belgisiz zamir. Yönelme durum ekini almış fakat kişi zamiri olduğu için olmadığı için cevap bu değil. Cevabımız D seçeneği.